Günler geçiyor, haftalar, aylar birbirini kovalıyor. Ömür denilen bu sermayeyi çok hızlı bir şekilde harcıyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu bize bir ömür sermayesi armağan etmiş. Dolayısıyla bu ömür sermayesini farkında olarak değerlendirmek ve tamamlamak gerekiyor. Bunun en başında farkında olmak imanla olur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İman bakımından insanlar dört gruptur. Yani bizim ehli sünnet vel cemaat kitaplarımızda insanları dört sınıfta topluyor. Mümin, münafık, müşrik, kafir. Mümin, münafık, kafir, müşrik. Mümin, Allah'a iman etmiş. Allah'a iman etmiş. Allah'ın varlığına iman etmiş. Müminleri de iki gruba ayırıyor. Aslında 8-10 grupta toplanabilir de şeklen, vasfen, vaslen. Şeklen ve vasfen ve vaslen. Yani ben Müslümanım diyor ama içki içiyor. Ben Müslümanım diyor, çıplak geziyor. Ben Müslümanım diyor, iman ettim diyor, farzlarla uzak. Namaz ibadeti, diğer ibadetlerle alakalı henüz karar ve istikrar yaşayamamış, yakalayamamış. Şeklen oluyor. Ne oluyor? He? İmanı taklidi. Bir de imanı tahkiki oluyor. İmanı taklidi bu bahsedilen grup için geçerli olan durum. Taklidi iman. Şimdi bir menkıbe anlatırlar. Yani biri birine, biri diğerine, diğeri birisine anlatmış. Bir mihrap adamı Hoca Efendi'den naklen anlatıldığı söylenir. Ama ben baktım, kaynak aradım, baktım bulabilir miyim diye ama bulamadım. Allahu alem Fatih Camii'ne, yani İstanbul'a Anadolu'dan gelmiş. İstanbul'a Anadolu'dan gelmiş ve Anadolu'dan İstanbul'a gelenlerin yaptığı gibi ecdat yadigarı camileri gezmiş bir abimiz, bir hoca efendi.
Allah alem yine ya Fatih Camii ya Sultanahmet Camii. Ayasofya'da olabilir. O gün Ayasofya kapalıdır, bilemiyoruz. Eyüp'te olabilir. İstanbul camilerinden birinde. Cami gezisini tamamlamış meczup bir adam var. Meczup. Yani kimseye zararı yok. Şizofren, saldırgan değil. Kimseye zararı yok. Ama kendi halinde öyle etrafa anlamsız gözlerle bakıyor ve şöyle diyormuş: Allah var biliyor musunuz? Allah var biliyor musunuz? Bunu nerede söylüyor? Camide söylüyor. Caminin bahçesinde namazdan çıkan insanlara söylüyor. Allah var biliyor musunuz? Bu meczup kişi bu hoca efendiye de geliyor. Allah var biliyor musunuz? Hoca efendi onun söylediği bu cümleye bir cümleyle karşılık vermek adına amenna, tabii ki de var. Allah var, biliyoruz diyor. Bu sefer Hoca efendinin elinden tutuyor bu. Gerçekten Allah var, biliyor musunuz diyor. Hoca efendi yine o meczubun cevabına, sorusuna cevaben tabii ki de muhterem diyor. Gerçekten Allah var. Biz tabii inanıyoruz diyor. Meczup Hoca efendinin iki kolunun dirseklerinden tutuyor böyle. Hoca efendinin gözlerinin içine bakarak ama gerçekten Allah var. Ama gerçekten Allah var biliyor musun diyor. O anda Hoca Efendi'ye bir hal oluyor. Hoca Efendi'nin kalp ikliminde bir patlama oluyor. Gayri ihtiyari ağlamaya başlıyor. Hatta bir ara kendini kontrol edemiyor ve yere atıyor. Ve yerde yuvarlanmaya başlıyor. Duruluyor. 2 saat susmadan ağlıyor. 2 saat. Sonra bir kenarcıya geçiyor, Hoca Efendi oturuyor. Sırtını bir yere yaslıyor. Ağlamaya devam ediyor. Yanına meczup geliyor. Gözlerinin içine bakıyor.
Diyor ki Allah'ın gerçekten ama gerçekten var olduğuna inanan bir Müslümanı buldum diyor. Hoca Efendi'ye söylüyor. İkisi ağlamaya başlıyorlar. Hoca Efendi memleketine geri dönüyor. Sükuta gark oluyor. Suskun. Yakınları ne olduğunu soruyorlar. Hiçbir şey söylemiyor. Fakat karşılaştığı herkese Allah var. Gerçekten Allah var. Ama gerçekten Allah var diyesim geliyor diyor. Şimdi Şile, Silivri sahillerinde, Antalya, Bodrum sahillerinde, Alanya, Manavgat sahillerinde, Muğla, Marmaris sahillerinde, Ölüdeniz, Fethiye'de karma karışık erkekler, kadınlar bir arada avuç içi kadar mayolarla denize giren insanların biz Müslümanız dediklerini duyuyorsunuz hocam. Havuzlu villalar, havuzlu binalar var. Havuzlu. Bu havuzlu binalar, havuz binaların ortasında mahallenin, o havuzun, sitenin, site diyorlar. Karma karışık kadınlar, erkekler o sitenin havuzunda yüzebiliyorlar. Mini etek, açık göbek, efendim açık dekolte kıyafetlerle Müslümanlar gezebiliyorlar. Okunan ezan-ı Muhammedi secde etme aşkı doğurmuyor. Okunan ezan-ı Muhammed. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la deyip alnı burnu yüzü secdelere koyup Allahu Teala'yı yüceltme, şanını yüceltme amelini işletmiyor. Biz de inanıyoruz diyor, büfe çalıştırıyor, içki satıyor.
Ne yani biz gavur muyuz diyor, biz de Allah'a inanıyoruz diyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti İçişleri Bakanlığı Polis Teşkilatı evlere baskın yapıyor ve uyuşturucu madde yakalıyor. Uyuşturucu madde. Hırsızlık, yan kesicilik, dolandırıcılık, efendim cinayet, kötü haberler Müslüman memleketin, Müslüman milletin televizyonlarında, haberlerde boy boy gösteriliyor. Demek ki inanç bakımından insanlar dört gruba ayrılıyor. Mümin, münafık, kafir, müşrik. Mümin, münafık, kafir, müşrik. Mümin, Allahu Teala'nın varlığına iman eden ve istikamet ehli olan kullara deniyor. Farzlar yerine getirilmek için yarış, haramlar onlardan kaçış için yarış. İşte bu ve buna benzer emirlerle şereflenen Müslümanlar. Tesettür kurallarına riayet eden mümin kadınlar, gençliklerini genç yaşta ibadetlerle nurlandıran şerefli insanlar. Evet, mümin. Münafık, iki yüzlü davrananlar. Müslümanım deyip Müslüman olduklarını söyleyip İslam dışı topluluklarla bir araya geldiğinde ben onlarla alay ediyorum, ben onlarla dalga geçiyorum diyenler. İslami emir ve yasakları, İslam'ın emrettiği bir takım farzlar ve haramlarla makara yapanlar. İtikaden. Bunlar da münafık oluyor. Kafir besbelli, kıpkızıl, inanmıyor. Müşrik Allah'ın varlığına inanıyor. Ama uğra da inanıyor. Tehlike. Nazar boncuğunun onu koruyacağına inanıyor. Tehlike. Tehlike. İnanması, inanılması farz olan konularla alakalı İnanç sistemimizde var olan durumlarla alakalı her türlü inanışı, teslimiyeti yapan ama kaçınılması emredilen durumlardan kaçmamak da tehlike. Müşrik, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle Allahu Teala'dan gayrısına bel bağlamak oluyor. Ya. Yani böyle bir şey olur mu hocam? Geçen gün bakayım dedim, haberlerden bir çıktım. Bakayım Mısır Tanrıları diye film koymuş. Televizyonda ulusal yayın yapan bir kanal. Ne demek ya Mısır Tanrıları? Böyle bir şey olur mu? Tanrı kelimesi ne demek ya? Başka topluluklar, toplumlar böyle inanıyorlardı deyip yine tanrılar kelimesini kullanarak tarif etmek de bir Müslüman için kötüdür. Müslüman bu tanım ve bu tariften korkmalı ve böyle davranmamalıdır. Olur mu öyle bir şey? Tanrılar. Allahu Teala ve ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız tek olan Allah'tır buyuruyor. Lar olur mu? Tanrılar haşa. Dikkat etmek lazım. Tahtaya vur, başına vur, sırtını kaşa falan filan böyle şeyler dinimizde. Bunlar farkında olmadan kasıt yok. Müşrik değiliz ama bizi o sulara, tehlikeli sulara çeken cümleler oluyor. Bunlardan uzak duracağız.